Müzik.
Hayat.
Piyano.
İkinci hayat.
Japonya.
<laughs> İlginç.
<laughs> Poyraz Karayel.
Müthiş.
Aşk.
En güzeli.
<laughs> Süper. Beşiktaş.
Eş durumundan çok güzel.
<laughs> Süper. Oyunculuk.
Anlamlı.
Oyuncu ve müzisyen olmasaydın eğer ne olurdu?
Oyuncu ve müzisyen olurdum. Onun için çalışırdım.
Yine.
Evet.
Piyasa. Aa, güzel. Yakalıyorsun ama bazen bir şeyleri. Piyasa.
Berbat.
Değil mi?
Maalesef.
Dizi.
<sighs> Çok uzun.
Tiyatro.
Asla değerini bulamaz bu ülkede.
Bravo. Sektör.
Bizim sektör mü?
Aynen. <laughs> Yeterli. <laughs> Çok iyi. Muhalif misin?
Her şeye.
Siyaset.
Bizim ülkede.
Demokrasi. Adalet.
Maalesef.
Diyorsun. Para.
En gerekli, en gereksiz.
Korku.
Olmalı.
Ölüm.
Gerçek.
Hayri Aslan.
Babacan.
Ha. İnternet.
Maalesef bütün bu saydıklarımızın etrafında hepsi kapsıyor.
Değil mi? Hayvan.
Olmazsa olmaz.
Peki son olarak bu hayatta karşılıklı oynamak istediğin böyle çok. Zaten Musa Uzunlar gibi bir adamla oynuyorsun.
Hakan, şöyle gençler var. Mesela Hakan Karsak var. Ben acayip yetenekli buluyorum o arkadaşımızı. Çok yetenekli. İnşallah bir gün denk geliriz.
İnşallah.
Ki bizim kadroyu zaten saymaya gerek yok. Musa abinin karşısında sana gözüne baktığı anda mecbursun.
Evet, aynen.
Yani bir oyuncu olmasan bile oynuyorsun yani karşısında.
Aynen. Çok güzel bir duygu olsa gerek. Vallahi abi çok mutlu ettin geldiğin için bizi.
Ne demek kardeşim benim?
Çok keyif aldık.
Kola çok güzeldi, çok güzel.
<laughs> Eyvallah.
Harika yapmışsın kardeşim.
Abi gel şöyle bir sarılalım sana. Destek verdiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek ya? Arada ben gelirim böyle.
Kısa ama öz. Abi ne zaman istersen. Herkesi toplayıp gelebilirsin.
Gelirim arada ya. Ha, selamun aleykümler çalarım kapıyı.
Aynen öyle.
<laughs>
Cem Cücenoğlu ile birlikteydik. Çok güzel muhabbet ettik efendim. Daha nicelerini bekliyoruz. Ona da çok teşekkür ediyoruz geldiği için. Misafir devam edecek. Öpüyoruz hepinizi.